Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. MİT, Başkan Erdoğan'ın sesini taklit edip dolandırıcılık yapan adama operasyon düzenledi. Değerli izleyenler, Milli İstihbarat Teşkilatı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sesini yapay zeka ile taklit ederek iş insanları ve üst düzey kamu yöneticilerini dolandırmaya çalışan kişiyi yakalattı. Edinilen bilgiye göre MİT, Erdoğan'ın sesini taklit edip bazı iş insanları ve üst düzey kamu yöneticilerini arayarak çıkar sağlamaya çalışan kişiyi belirlemek üzere çalışma başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sesini yapay zeka uygulamalarıyla taklit eden yabancı uyruklular üzerine aldığı ondan fazla farklı GSM hattından iş insanlarını arayan zanlıyı takibe alan MİT, dolandırıcının kimliği ve konumunu tespit etti. Şüpheli MİT'in siber güvenlikle ilgili birimlerinin hassas çalışmaları sonucu kısa sürede yakalanarak emniyet birimlerine teslim edildi. Siber suçlar kapsamında bu tür girişimlere karşı vatandaşların dikkatli olması gerektiğini vurgulayan yetkililer, ses ve kimlik sahtekarlığına karşı tedbirlerin artırılmaya devam edeceğini belirtti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.